Korkmuyorsun. Halkın arkanda olduğu sürece o dayanışmayı görünce korkmuyoruz.
Ben Ali Atakan, Ahmet Atakan'ın babasıyım. Çocuğum öldürüleli beş ay oldu. Bir arpacık yol alamadık. Düşüşü sırasında yere yığılmışken polisler çocuğa müdahale edilmesin, yaşatılmasın diye ellerinden gelen her şeyi yapmışlar öldürmek için. Bu konuda biz savcıya suç duyurusunda bulunduk. Halkın desteğini bekliyoruz.
Mahkemeyi satın alabilirsin ama sokakların adaleti yoktur. Eğer ki adaleti sokaklara bırakırsak, mahkemelerde adaleti bulamazsak kaosun önüne geçemeyiz. Onun için adalet şart. Ahmet için de, Ethem için de, Abdocan için de, Ali İsmail için de, Medeni Mehmet için de adalet.
Olay günü Ahmet'in üzerine atılan gaz kapsülleriyle ilgili şikayet dilekçemizi savcılığa verdik. Ahmet için adalet istiyoruz. on altı Şubat iki bin on dört Pazar günü saat on dörtte Ahmet'in vefat ettiği yerde toplanıyoruz.
on altı Şubat Pazar günü saat ikide Armutlu Ahmet Atakan Sokağı'nda buluşuyoruz. Herkes için adalet, Ahmet için adalet, Abdullah için adalet, Ali İsmail için adalet istiyoruz.
Önce katledilen Ahmet Atakan'ın hesabını soracağız. Ahmet Atakan için adalet. on altı Şubat Pazar günü saat on dörtte Ahmet Atakan sokağında bekliyoruz.
Ahmet Atakan, Abdullah Cömert, Ali İsmail Korkmaz ve diğer şehitlerimiz için pazar günü saat on dörtte adalet istiyoruz diyoruz. Bütün halkımızı Uğur Mumcu'ya davet ediyoruz.
Çocuğum için, çocuklarımız için, adalet için yürüyoruz. on altı Şubat Pazar günü saat on dörtte Uğur Mumcu Meydanı'nda adalet için yürüyeceğiz. Bütün halkımız, duyarlı olan herkesi bekliyoruz.
Ahmet Atakan soruşturmasında polislerin suç işlediği ortaya çıktı. Şimdi adalet istiyoruz. on altı Şubat Pazar saat on dörtte Uğur Mumcu Meydanı'nda toplanacağız. Duyarlı olan herkesi bekliyoruz.